Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün nereyiz? Dünyanın en büyük tarım fuarı arkadaşlar. Konya Tarım Fuarı'ndayız arkadaşlar. Gezmeye başlayacağız. Nereden başlayacağız bilmiyorum. Bir yakadan başlayacağız. Surlardan başlayalım ya. Burada ilginç makineleri görmeye devam ediyoruz. Burada değişik kepçe türleri bir şey gördüm. Onları şimdi inceleyeceğiz, bakacağız. Ufak, büyük, değişik bir şeyler var arkadaşlar. Gelin bir bakalım şöyle. Şöyle bir bakalım. Burada en çok dikkatimi çeken bir şey var. Acaba bu neyin nesi bana? Bu ufuyu. Şuna bak. Kepçeye bak, gördün mü arkadaş? Şuna bak da arkadaş. Şuna bir bak ya. Fuji. İşte ben bu kepçenin şoförü olmak istiyorum arkadaşlar. Şuna bir bak. Bunun içine bineceksin. Kıyılara da zaten demirle. Sağı solu yıkacaksın abi. Şuna bak arkadaş. Arkadaşlar bu neyin nesi bana? Bu kamyon mu desem? Burada tamperli bir şey var. Paletli. Bu neyin nesi acaba böyle? Şöyle bir bilelim. Bismillah diye. Evet o işte. Direksiyon bu mu lan? Direksiyon yok arkadaşlar bu. Nasıl yürü? Bunun dümen nasıl dönüyor acaba direksiyon? Acaba onu merak ediyorum şimdi. Burada bir de ufak bir kepçe var. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ufacık kepçe. İşte benim en sevdiğim şeyler bunlar. Kepçeye bak. Yukarıya. Gördünüz mü arkadaşlar? Şundan şöyle yolu belli düzleyecek. Şundan da sağı solu gazlayacak. Her yeri her yakıyı gazlayacak. Çukur gazlayacak her yakıyı. Evet. Burada ben en çok hangisini almak istedim biliyor musun? Acaba buradan bir tane kepçe alacak olsam hangisini alırdım? Nerede o? Şunun dümeni yok. Şunu beğenmedim. En iyi şu hoşuma gitti arkadaşlar. Şu ufak kepçe var ya. Şunu alırdım. Sağı solu gezerdim arkadaşlar. Vay be. En büyük hayalim bu kepçeyi almak. Bir gün alacağım o kepçeyi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Traktör yarışmasına giriyorlar.
Eyvallah, eyvallah.
Bakalım ne olacak bilmiyorum. Göreceğiz. Hadi bakalım arkadaş.
Hadi seni sahneye alalım.
İyi. Hadi gel. Sen arkamdan gel. Şöyle bir yeşile bak.
Önce tecrübeler yapacak. Önce Hacı abiler. Doğru.
Hepinizi 3 gün daha burada görmekten büyük mutluluk duyuyoruz.
Evet. Şimdi diğer yarışmacımız. İsmini tekrar evet. Kemal Çelik, Kemal Çelik'i
Ve başla.
Evet, yarışmacımız konsantre bir şekilde başladı. Bakalım birinci bölümü başarıyla geçebilecek mi? Çok kolay manevralarla bu işin ustası olduğunu gösteriyor. Bakalım manevrayı, evet. Bakalım.
Evet.
Evet.
Biraz daha hızlanması gerekiyor.
Biraz daha hızlanması lazım.
Arkadaşlar şimdi emniyet kemerinin önemini anlıyoruz. Bak araba dönüyor. İçine şimdi biz de bineceğiz, deneyeceğiz, test edeceğiz. Bakalım bu anı, atmosferi, heyecanı yaşayacağız arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum. Göreceğiz. Canlı canlı. Yaşayacağız. Evet arkadaşlar. Arabaya bak nasıl dönüyor. Allah. Bismillah. Arkadaşlar. Örtüyorsun abi. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Çekiyoruz ya. Evet arkadaşlar. Var onda. Evet arkadaşlar. Emniyet kemeri bu da abi. Emniyet kemeri. Bağlayın abi. Durun arkadaşlar. Bunu sonra edemem. Çıkmaz.
Kemeri niye bağladın dayı?
Kemer ya düşmeyelim ya arkadaşlar. Ara verin. Vallahi inşallah düşmüyor. Korkma atacağız yani. Daha çek de arkadaşlar da çek. Anam vay. Anam vay düşüyor vallahi ya. Arkadaşlar.
Vallahi
Ne ne oldu böyle ya? Ya vallahi billahi ne oluyor?
Beni biri arıyor, açamadım.
Ya oğlum aldan ne ya? Vallahi arkadaşlar kayışınızı falan bak vallahi yok kötü oluyor.
Kamera göremiyorum ben şu an.
Oğlum ne?
Hayır.
Çek. Oh yoruldum ya vallahi billahi neymiş bu ya. Arkadaşlar daha diyor bana.
Bir şey değil mi? Bizim için yaptılar.
Arkadaşlar ne oluyor burada?
Bizim için yaptılar bunu.
Konuşamadım. Arkadaşlar. Arkadaşlar oh. Oh yoruldum ben vallahi ya. Ya ne oluyor ya bana? Arkadaşlar emniyet kemerinizi bağlayın. Oh arkadaşlar bu neydi bana ya? Gerçekten şeysi böyle abi. Bunun canlı canlı yaşamasını olabilir arkadaşlar. Emniyet kemerinizi, kayışınızı, kuyuşunuzu bekçeden bağlayın. Vallahi gördünüz arkadaşlar. Nasıl çirkin arkadaşlar. Böyle motor ilk defa görüyorum. Motoru bir inceleyelim. Gel iyi bakalım arkadaşlar. Motora bak abi. Şuna bak ya. Abi hayret diyor. Bu nasıl bir düzen ya? Bu nasıl bir makine? Varsa. Buradan Berat Efe'ye selamlar. Şuna bir bak ya. Makineye bir bak. Motoru bir çek. Endamı bir çek. Şuna bak abi. Gördün mü? Evet arkadaşlar. Traktörün sahibini bulduk. Burada bana. Şimdi soracağız traktörün ilgili soruları. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Abi bir motor yapmışsınız akıllara zarar ya. Bu motoru, bu sevda, bu aşk nereden geldi ya? Şuna bir bak.
2016-18'den bu yana YouTube'da içerik üreticisiyim. Modifiye üzerine şey yapıyorum. Bu benim son aldığım traktörüm.
Evet.
Daha önce yaptığım traktörler de var. Özel bir projeye Anadolu emekçi kadınlara hitaben yaptığımız bir projedir. YouTube'da adım adım nasıl yapıldığına dair videolar mevcut.
Oradan bu yana çektik. Bu yıl da Agro TV ilk kez bir yarışma düzenledi, modifiye yarışması. Burada da finalist olarak katıldık.
İnşallah.
Bakalım kaçıncı oluyor, beraber göreceğiz.
Gerçekten memlekette gördüğüm en farklı, en güzel bir dizayn, büyük motor yani.
Evet, dünya Şimdi tabii ki bakalım
Dediği bakalım diyenler otomatik. Gerçekten bir işin hakkını verilerek yapıldığı.
Dur şunu kapatayım abi. Ses gelmesin. Devam et.
Evet. Evet arkadaşlar, işin hakkını vererek yapmış var. Helal olsun. Gerçekten elle koluna emeğine sağlık. Memlekette böyle şeylerin olması gerçekten gurur verici. Kocaman ona bak, motora bak, direksiyona bak. Allah maşallah ya, süper ya. Allah nazarlardan saklasın arkadaşlar. İşte memleketimizde böyle şeylerin görülmesi gerekiyor abi. Olay bu. Gelin var. Hadi bakalım. Ya yine bir tane bir şey keşfettim. Çok değişik şey. Onu inceleyeceğiz. Gelin bir bakacağız ama. Arkadaşlar şunu bir çek. Bununla bisiklet teker canlı mı? Canlı bak abi. Adamlar bir bisiklet yapmış. Hayatımda gördüğüm en büyük bisiklet. Ben bana bisiklet görmedim ama bak. Ortaya bak. Yalnız bunun zinciri atmış. Bisiklet zinciri atmış. Zinciri yok. Bak ya. Ha gerçi o var. Buraya ufak bir bisikletin tekerlerine bak abi ya. Jantlara bak. Şu jantlar güzel abi. Beğenirler. Şuna bak. Değişik bir. Neler neler abi. Buraları iyice inceleyeceğiz. Altını üstüne geçeceğim burayı karıştıracak. Ne var ne yok. Yurt abi her yere. Ayarı verin arkadaşlar. Size değişik değişik şeyler göstereceğim bak. Adamlar kocaman bisiklet yapmış. Türkiye'de ilk defa görüyorum ben bisikletim. İnsan yürü gidelim. Ne değişik de görüyorum. Acaba bu neyin nesi? Bu neyin işe yarıyor? Bu neyin nesi acaba arkadaşlar? Çok değişik bir şey gördüm ya. Çok değişik farklı makineler var arkadaşlar burada. Yani bilmediğim. Böyle kendi kafama göre yorum yapıyor yani. Ne makinesi olduğunu tahmin etmeye çalışıyorum. Acaba bu ne makinesi ben ya? Bu arpa ezme mi? Süpürme mi?
Birader merhaba.
Arada
Değil mi? YouTube'da seni
sağ ol abi. Hayır Allah razı olsun.
Kararız.
Ha eyvallah abi. Sağ olasın. Görüşürüz abi. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar gelelim. Konya kadar gezelim. Hadi gidelim. Burada değişik bir düzen rakam buldum. Bu sefer de tank buldum arkadaşlar. Bir bakın şu an. Tanka bir bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kocaman. Tekerleri var ufak. Dönüyor mu bilmem arkadaşlar. Adamlar tank yapmışlar. Bu neyin nesi bilmiyorum yani. Tank kimi nereden nereye götürüyor bilmiyorum arkadaşlar. Bundan bir almak lazım. Ya. Bunun pazarlık edemem ben. Sonra acaba kaç para? Bunu da bana lazım olur. Şöyle gezerim lan. Neyse iyi diye bakarım. Düzenlere de var. Ya. Traktörlerin olduğu bölüme geldik. Motorları. Yeni çıkan bir traktör varmış. Tümosan. Onu geleceğiz arkadaşlar. Bakacağız. Bakalım bakalım inceleyelim, yorum yapalım. Ya arkadaş şoya doğru gidelim. Evet arkadaşlar hazırsınız size yeni çıkan traktörü göstereyim. Göster bakayım. Çek bak.
Gördüğünüz gibi traktör böyle. Olay baktık, inceledik. Yanına fazla tutmadık arkadaşlar. Böyle bakıyoruz. İyi yani, güzel arkadaşlar. Öbür taraflara gidelim. Öbür motorlara gidelim. Hadi gidelim. Hadi hadi gidelim. Arkamda koca gidip içeride var var. Gelin bir de onu gezelim bakalım. İnceleyelim. Buradan sonra gidelim. Arkadaşlar bu kaç tane sıra götürüyor ben de bilmiyorum. Kaç yıldır bu acaba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10, 12'li var herhalde ya. Bilmiyorum herhalde, tahmin. Tekerlere bak, böyle taşıdan çek bak. Bak görüyor musun? Ha burada kayıp oluyor arkadaşlar. Kocaman bir içeride var. Acaba bu kaç paradır bilmiyorum. Çok büyük yapmışlar. John Deere. Güzel duruyor abi. İçeri kaliteli. Güzel bir şey var. Bu da iyi arkadaşlar bak. Misir bir şey herhalde bu. Misir. Aynısı. Yürü gidelim. O taraflara gidelim. Oo durun. Arkada koca yedi motoru var. Daha bir de ona bakalım. Onu görmedim ya. Evet arkadaşlar, traktördeki pardon, fuardaki en büyük traktörlere geleceğiz. John Deere'yle başlıyoruz. Motorun tekeri benim boyumdan büyük abi. Koca gidi teker. John Deere. Abi şuna bak. Egzoza bak ya. Ev bacası şimdi. Adamla ev bacası gibi şey yapmış. Egzoz yapmış. Kocaman abi. Bu mazotu içer ya bu mazot. Bu merdivenlere bak arkadaşlar. Şuna bak. Buraya motora binebilmek için önce bir tırmanmak lazım. 8-10 tane merdiven var. Acaba kapısını inceleyebiliyoruz mu bilmiyorum ki. Motora girebilir miyiz acaba? Şöyle. Giriş serbest mi ki acaba? Bu kaç beygir ki lan? Şuna bak arkadaş. Pistonlara bak abi. Kapatır kuvvetli bir motora benziyor bu. Gel. Tekere bak arkadaş ya. Böyle teker mi ya? Gel. Evet.
Sondan
Vay yavrum vay ya. Kuvvet bak arkadaşlar. Motora bak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi merdivenlere bak. Buradan yapıştır. Onun içine binelim. İnsek daha iyi olur. Arkadaşlar içine bineceğiz şimdi. İçini göstereceğiz. Arkaya bakıyor. Tekere bir bak ya. Kuma bak. Kuma bak arkadaşlar. Böyle teker mi olur? Dur. Gel. Abi. Şunun kurt ağızlara bir bak ya. Kurt ağızlar falan benim buraya kafası var. Vay maşallah ya. Adam daha motoru yapmış abi. Kocaman. Dev gibi motor. Şu tekerlere bak ya. Bunun bir tane tekeri kaç paradır acaba merak ediyor. Bak hele. Hadi bir de içine binem gel.
Rahmanirrahim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Gel sen buraya. Rica ettik. Kapısını açtılar. Şimdi motoru inceleyeceğiz. Bakacağız arkadaşlar. İlk defa böyle bir motora biniyorum. Kocaman. Kaç beygir gücünde bilmiyorum. Çek koyayım. Kaç beygir yazıyor orada. 310 beygirde. 310 beygirden de daha büyük olduğunu düşünüyorum ben motorun arkadaşlar. Buraya ne yapmışlar bana? Soğutma sistemi gibi. Buzdolabı arkadaşlar. Burası buzdolabı bile var yani. Bu ne neyinesi önemli. Emniyet kemeri bu şu an. Her taraf düğme arkadaşlar. Bu motoru öğrenesiye kadar yani işim biter gerçekten. İçine bindiğin zaman arkadaşlar motor zaten zevk veriyor. Param olsa arkadaşlar, benim çok param olsa arkadaşlar benim çok param olsa bu motoru tarlayı sürmek için değil, sırf köyde gezmek için alırım. Gerçekten arkadaşlar. Öyle motor sol sistem. Burada abi ayna da var. Ayna da yapmışlar. Ondan sonra sunroof. Abi yok yok ya motora. Bak buraya bardak koyucu mardak koyucu abi A'dan Z'ye her şeyi yapmışlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani anlatacak şey bulamıyorum ya resmen. Şunu ki bu da kavrama herhalde. Bu motorda kavramaya gerek yok da yine de kavrama var yani. Gördüğünüz gibi motor bana yani anlatmaya gerek yok bu ara. Abi ben arabayla motor alırım, bu motora binerim. Neyse bakalım bir de öbür motora inelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bak. Sen aşağıdan çek, ben inerken ben çeksen. Yani bu. Arkadaşlar bir tane daha motor gördüm. Yani motor birazcık değişik. Motorun gövde büyük, tekerleği ufak. Bu ne çeşit anlamadım. Bu da bana güzel. Ya bir de buna bana bakalım. Şuna bir de. Evet. Arkadaşlar bu da böyle bir motor. Bunun tekerleri ufak, gövde büyük. Bu niye çeşit? Bu ne ayak anlamadım yani. Evet arkadaşlar. Köylü Kemal, çiftçi Kemal, köylünün dostu Kemal geliyor. Açılın, yıkarız. Yalnız bunun biraz sonra bir boşluk var arkadaşlar. Gelemiyorum. Neyse iniyorsun aşağıya. Bazı uçamıyor. Bozarız. Ödettirirler.